Gel bakayım gel. Lan oğlum bu bildiğimiz yılan gibi bir şey lan bu. Güneş yılanı da. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Arkadaşlar doğada gördüğünüz her şeye hemen yaklaşmayın. Çok zehirli ve tehlikeli bir şey olabilir. Kesinlikle bilmediğiniz şeye yaklaşmayın. Hiç tınlamıyordu lan benim. Hıt hıt. Şşt. Ne yapıyorsun hacı? Bilmediğiniz şeye yaklaşın. Çok ama çok tehlikeli olabilir. Bu güneş yılanına benziyor. Evet.
Kaçtı mı?
Aktı gitti.